Bir şey daha öğreteceğim size. Öğrencileri yazalım şuraya. A öğrencisi, B öğrencisi, C, D. Bunlar neymiş? Şunlar öğrenci. Bunlar öğrenci. Şuraya da soruları yazalım. Şu an sizle yüz yüze ders yapıyor olsaydık, ara verseydik, beraber bir şeyler yeseydik çok güzel olmaz mıydı? Hep Ispartalılarla yapıyoruz. Ispartalılardan sıkıldım. Ispartalılar çok sıkıldı. İllerdeki insanlarla yemek yemek istiyorum gari. Evet. Soruları yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane öğrencinin beş tane soruya verdiği cevaplara bir bakalım. A soruyu doğru yaparsa, soruyu doğru yaparsa bir puan alıyor. Yanlış yaparsa sıfır puan alıyor. Sos oynar gibi. A öğrencisi birinci soruyu doğru yapmış. İkinci soruyu yanlış yapmış. Üçüncü soruyu doğru yapmış. Dördüncü soruyu yanlış yapmış. Beşinci soruyu ya şöyle yazalım rastgele. B öğrencisi, bunları iyi okuyalım sevgili arkadaşlar. B öğrencisi birinci soruyu yanlış yapmış. İkiyi doğru yapmış. Üçü yanlış. Şey doğru yapsın. Dördü beşi yanlış yapsın. Rastgele yazıyorum. Şöyle rastgele. C öğrencisine bak sen. C öğrencisine bak sen. Hepsini doğru yapmış. D öğrencisine bir bakalım. Bir tane doğru yapsın. O ikinci soruyu doğru yapmış. Diğerlerini. Bu tembel teneke. Kabak bu. Peki. A öğrencisi beş sorudan kaç doğru yapmış? A öğrencisi beş sorudan kaç doğru yapmış? Sınavda çok dikkat edin. bir, iki, üç tane soruydu. üç puan almış. Şuraya yazıyorum puan. B öğrencisi bir, iki doğru yapmış. iki puan. C öğrencisi bu çekirge iyi zıplamış. Hepsini doğru yapmış. D öğrencisine bakalım. Bu tembel teneke bir tanesini doğru yapmış. ÖSYM size buradan, ÖSYM size buradan mod, medyan, range, aritmetik ortalama sorabilir mi? Sormuş mudur? Daha önce böyle bir soru çözmüş müydük? Hadi gelin puanları sıralayalım. bir, iki, üç, beş. Hemen söyleyin bana range kaç? Range kaç? Range kaç? dört. Kolay artık değil mi? Mod kaç? Mod kaç? Mod kaç? Bir iki kişi benim mod, arkadaşlar emek harcıyoruz. Dikkat edin. Çoğu doğru cevap veriyor. Çoğu doğru cevap veriyor. Bazıları töbeler olsun sallıyor. Artık benim benden modu dinleyip de bunun modunu bulamazsanız Modu yok. Daha da yapmazsak ayıp olur. Modu yok. Peki medyana? Medyana bakalım. Attım. Attım. İki tane var arada. Atamıyorum. Topla. iki ile üç topla. beş. beşi ikiye böl. iki buçuk. iki buçuk. Bu da medyan. Peki aritmetik ortalamayı bulalım. Aritmetik ortalamayı bulalım. Hepsini toplayın. Hepsini toplayın. üç, altı, on bir bölü dört. Doğru mu? on kişi sayısı dört, on bir bölü dört. Bu da neyi veriyor bize? Aritmetik ortalamayı veriyor. Hepsini bulduk mu? Hepsini bulduk mu? Bulduk. Arkadaşlar gelsin mi iki bin yirmi dört K P S S sorusu? ÖSYM bunu çok sever. ÖSYM bunu çok sever. ÖSYM bunu çok sever ve unutturdu. ÖSYM bunu çok sever ve unutturdu. Gelsin mi iki bin yirmi dört? Yıldız koyun. Geliyor. Bakın ÖSYM ne soracak şimdi? Sıkı durun. Şimdi nereye bağlayacağız? İyi dinleyin. Birinci sorunun madde güçlüğünü bulun bana. Birinci sorunun madde güçlüğünü bulun. Madde güçlüğü neydi? Kaç kişinin yaptığı. Şimdi dört öğrenci var. Birinci soruyu kaç kişi yapmış? Birinci soruyu kaç kişi yapmış? Bir, iki kişi yapmış. Şu an ben neyi buluyorum? Şu an ben neyi buluyorum? Madde güçlüğünü. Her bir maddenin yapılma oranını buluyorum. Birinci soruyu kaç kişi yapmış? Bir, bir daha iki kişi yapmış. Sınıf kaç kişi? Dört. İkinci maddeye bakalım. Kaç kişi yapmış? Bir, iki, üç. Üç kişi doğru yapmış. Sınıf kaç kişi? Dört. Şu an her bir sorunun, her bir maddenin madde güçlüğünü buluyoruz. Peki üçüncü soruyu kaç kişi yapmış? Bir, iki, üç. Yani üç bölü dört. Dördüncü soruyu kaç kişi yapmış? Bir, iki. Yani iki bölü dört. Beşinci soruyu kaç kişi yapmış? Şöyle bakıyorum. Bir kişi yapmış. ÖSYM size şey deseydi. ÖSYM size şey deseydi. En zor soru hangisi deseydi ne derdiniz? En zor soru hangisi deseydi yapılma oranı en düşük. Beşinci madde. Çünkü bir kişi yapmış. Peki hazır mıyız iki bin yirmi dört K P S S sorusuna? Gelsin mi? Düşman gönder gelsin. Toplayın. Ben şu anda neleri buldum? Ben şu anda neleri buldum? Ben şu anda neleri buldum? Madde güçlüklerini. Ben bunu geçen sene de bekliyordum, sormadı. Bu yıl gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü ÖSYM bunu iki üç yıla bir sorar durur, unutturdu. Madde güçlüklerini toplayın arkadaşlar. Madde güçlüklerini toplayın. Aşağılar aynı paydalar. Yukarıları toplayın. beş, işlem hatası yapmayın. sekiz, on, on bir bölü dört. Aha.
Tövbeler olsun. Bir şeyi bulduk, on bir bölü dört. Neyi verdi? Madde güçlük. Her bir maddenin güçlüğünü bulduk. Topladık. Madde güçlüklerinin toplamı neyi verir? Aritmetik ortalamayı. Bu sorunun çıkma ihtimali çok yüksek. Madde güçlüklerinin toplamı aritmetik ortalamayı verir. Beyninize kazıyın. Bu soru gelecek. Allah'ın izniyle. Bu benim fasikülde de P D F'de de şu örnek. Bakın burada da ispatı var. Aynı örneği şurada yaptım ben. Aynı soru burada da var. Yapın, aynısını ispatlarsınız. Madde güçlüklerinin toplamı neyi veriyormuş sevgili kardeşlerim? Aritmetik ortalama. Okay. Any question? Any problem? Anlaşıldı mı? Bu soru gelebilir.